Alara. Aşkım nasıl çıktın sen evden? Çok merak ettim seni.
Beni bir daha sakın arama. Her şey bitti.
Ne diyorsun?
Duydun işte. Bitti her şey.
Saçmalama.
Ateş.
Niye ya, niye? Ha?
Konuşmanın bir anlamı yok.
Ya benim ne suçum var? Ben ne yaptım ya?
Daha ne yapacaksın? Babama yumruk attın.
Önce o bana vurdu.
O ne demek ya? Arkadaşın mı o senin?
Alara, aşkım ne yapsaydım? Dursa mıydım, baksa mıydım? Alara yapma böyle. Ben seni çok seviyorum.
Olmaz Ateş.
Yapma.
Çok geç.
Korkuttu değil mi seni? Ha? Tehdit mi etti söyle. Senin yanında ben varım ya. Ben varım, bırakmayacağım seni. Bunu bil. Korkma. O eve de gitmeye ihtiyacın yok. İkimiz beraber olursak üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok.
Beni korkutan tek bir şey var. O da sensin. Bütün gece hastanedeydik. Babamın çenesini kırıyordun.
Alara, sen de oradaydın, gördün.
Gördüm. Babamı öyle yatarken de gördüm. Utancımdan yerin dibine girdim. Ben bir daha nasıl tutayım senin o elini? Nasıl bir daha sevgilim diyeyim?
Bırakma beni. Hı?
Sen beni bıraktın. Bir daha karşıma çıkma. Arama, sorma. Sen de unut.
Kim ulan Faryalı? Hı? Kim Faryalı? Nasıl bırakırsınız lan o içeriye? Benim elimde raporlar var. Gün yüzü görmeyecek o. Sen de müdürün de pişman olacaksınız. Bırakmışlar. Faryalı gelip almış. Sen daha burada ne yapıyorsun avukat?
Hemen aldıracağız efendim yeniden.
Herkes bu evde aynı ifadeyi verecek. Adam bu eve zorla girdi, bana saldırdı. Daha fazla ceza alması için ne gerekiyorsa yapacaksınız. Şimdi gidin, kime ne söylemeniz gerekiyorsa söyleyin. Darp, haneye tecavüz, neye sokacaksanız sokun. Hah, işte evladım da geldi. Evlada bak. Şu babanı düşürdüğün hallere bak. Ulan kendi evimde, kendi kızımın doğum gününde beş para etmez bir bana saldırıyor. Ben sana ne yaptım lan?
Baba.
Ne işi var lan o herifin bu evde? He? Ben sana ne yaptım?
Cahit sakin ol.
Sen durdurdun beni. Sen durdurdun. Aman Cahit iyi olalım. Cebine para koydum. Uzaya tamam dedim. Al işte marifetini.
Baba. Bir konuşabilir miyiz?
Konuşacak hiçbir şey kalmadı. O herif hapise boylayacak, sen de bu evde hapissin. Yaz sonunda da Avrupa'ya mı gideceksin, nereye gideceksin?
Baba, onu hapse attırma ne olur.
Onu hapise attırmayacağım. Onu yerin 7 kat dibine sokacağım.
Yapma.
Ceyda, al şunu şuradan. Hala bana onu savunuyor.
Madem korumak istiyor, bir şans verelim korusun.
Ne diyorsun sen be?
Yani çok seviyor ya, hapse girmesin istiyor ya. Korusun işte.
Bu adam sana da mı vurdu? Kafan mı güzel senin?
Cahit bir dur. Kızım sen ne istiyorsun? Bu çocuk hapse girmesin istiyorsun değil mi?
Girerse hayatı biter.
O zaman gideceksin, babanın gözünün önünde bu çocuktan ayrılacaksın. Bir daha da onu görmeyeceksin.
Anne.
Ya sevgilinin hayatı kayar ya da onu bir daha görmezsin. Bakalım Ateş'i ne kadar seviyorsun? Babanı tanıyorsun. Karar senin Alara.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.